Merhabalar sevgili Hayat Televizyonu izleyicileri, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Hatay Arsuz'a geldik. Bulunduğumuz yer Arsuz'a bağlı Kaleköy'ü. Bu bulunduğumuz alanda termik santral yapılmak isteniyor. İskenderun Körfezi boyunca yapımı planlanan 22 termik santralden birisi de belki de en sonuncusu. Çünkü bundan sonra artık Samandağ'a geçiliyor. Bu bölge yapılmak isteniyor. Burası nasıl bir yer? İşte bir taraftan masmavi deniz, tertemiz, Doğu Akdeniz'in en temiz denizi olarak biliniyor bu taraf. Sağ tarafım ise Amanoslar. Amanoslar'da Kaz Dağları'ndan sonra Türkiye'nin oksijeni en bol bölgesi. Aynı zamanda da biyoçeşitlik anlamında da Türkiye'nin biyoçeşitlik bakımından en zengin alanı Amanos Dağları. İşte bu alanda yapımı planlanan termik santralin bölgeye etkilerini, bu gördüğünüz masmavi denize, tertemiz denize etkilerini, Amanos'a etkilerini, bölgede yaşayan insanlara, canlılara etkilerini konunun uzmanlarından, yerel yöneticilerden ve tabii köylülerden dinleyip bu programda sizlere aktarmaya çalışacağız. Adana'ya geldik. Tabii bu bölgede sadece Arsuz'ta değil, bizim bildiğimiz 17 tane bu bölgede İskenderun Körfezi civarlarında termik santral yapılması söz konusu. Uzun süredir de bunlarla ilgili çeşitli hem fiili anlamda hem hukuki anlamda mücadeleler devam ediyor. İşte bugün Adana'da Sayın İsmail Hakkı Atal'la, kendisi avukat, bu hukuki süreci konuşacağız. Bu termik santrallerle ilgili açılan davalar kaç tane, ne aşamada?
Valla süre sayısı zaten sürekli değişiyor. Yani sürekli bir artış şeyi var. Şimdi hani bazen biz de hangi sayıya itibar edeceğimizi biz de şaşırıyoruz. Mesela biz şeyde 16'ya 7, 10'a 6 2011 tarihinde 8 tane termik santral lisans iptal davası açmıştık. O zaman 17 taneydi. Yani başvurularla beraber 17 taneydi. Şu anda başvurular dışında 13 tane bizim davasını açtığımız termik santral var.
5 tane ön lisans almış termik santral var. 3 tane lisans almış termik santral var. Bu son saydığım 5 tane ön lisans ve 3 tane lisans almış termik santrallere henüz dava açılmadı. Bir de 4 Mart, yani şu verdiğim sayı 13 artı 5 18 3 daha 21, bu 21 tane termik santral sayısı 4 Mart 2016 tarihi itibariyle benim Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun internet sitesinden aldığım resmi sayı. Bir de buna Arsuz'daki termik santral eklendi. Bu Arsuz'daki termik santralle ilgili hiçbir şey de yok, bilgi de yok. Ne EPDK sitesinde ne bir yerde. Yani ne zaman nereden bir termik santral çıkacağı İskenderun Körfezi'nde belli değil. Her an bir yerden bir bakıyorsunuz bir termik santral haberi geliyor. Yani bu bir akıl tutulması, yani bu normal bir şey değil. Yani 22 tane termik santral bir İskenderun Körfezi'nde, yani kuş uçuşu 150 kilometrelik bir sahil şeridinde dünyanın hiçbir yerinde yok. 2002 yılından bu yana biz Sugözü Termik Santrali'ne karşı mücadele ediyoruz. 2002 yılında Sugözü Termik Santrali işlemeye başladı. İşlemeye başladıktan yaklaşık olarak 5-6 yıl sonra termik santralinin kurulu bulunduğu bölgedeki civar köylerde sakat hayvan doğumları, ölü hayvan doğumları başladı. Mesela 2009'da termik santralinin yanı başındaki Sugözü köyünde, ki termik santralin ismi de Sugözü Termik Santrali, Sugözü köyünde aynı hayvan yetiştiricisinin, hayvancılıkla uğraşan Mahmut Kınık isimli çiftçinin 29 tane sakat veya ölü buzağısı doğdu. 200 civarında, 200'ü aşkın sakat veya ölü kuzusu doğdu. Şu anda Sugözü, Gölovası köylerinde her evde bir tane kanserli hasta var. Her evde neredeyse. Ceyhan'da ki Sugözü Termik Santrali'nin işte hakim rüzgarlar, Sugözü Termik Santrali Ceyhan'ın güneyinde, güney doğusunda yer alır. Ve hakim rüzgar senenin 350 günü güneyden kuzeye doğru eser ve Sugözü Termik Santrali'nin zehirli gazları, o asit yağmurlarına neden olan, içinde radyoaktif maddeler, ağır metaller barındıran, insanları kanser eden o zehirli gazları Ceyhan Osmaniye bölgesine doğru seyrelerek dağılır. Şu anda Ceyhan bölgesinde gözle görülür bir şekilde kanser vakaları arttı. Şimdi bir tane, sadece ve sadece bir tane termik santralin verdiği zararı biz bölgedeki fiili deneyimlerimizden, bu bölgedeki gözlemlerimizden, halkla olan irtibatımızdan dolayı biliyoruz. Bunun yanına siz 22 tane yapıyorsunuz. 22 tane termik santral yapmak, açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bunda bir abartı yok. Toplu bir cinayet. Toplu bir cinayet. Bu insanlar 3 sene sonra, 5 sene sonra teker teker ölmeye başlayacaklar. Sadece bu insanlar da değil aslında. Sadece bu insanlar da değil.
Bu zehirli gazların üzerine düştüğü asit yağmurlarıyla veya rüzgarla üzerine çökeldiği topraklarda yetişen buğdaydan yapılma ekmekle beslenen Ankara'da EPDK'da bu işe imza atan insanlar da zehirlenecek. Onların çocukları da zehirlenecek. Oradaki yetişen çimenle, otla beslenen hayvanın sütünü içen Ankara'daki insanların, bu işe imza atan insanların çocukları da zehirlenecek. Biz onların çocuklarını da korumaya çalışıyoruz. Ama bu bir akıl tutulması. Yani inanılmaz bir şey ya. 22 tane termik santral dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş.
Hatay Arsuz'ta yapılmak istenen termik santralle ilgili çekimlerimize devam ediyoruz. Arsuz yolundayız. Bulunduğumuz yer İskenderun. Hemen girişindeyiz İskenderun'un ve arkamda bir termik santral görüyorsunuz. Buna benzer İskenderun Körfezi çevresinde tam 22 tane birden termik santral yapılmak isteniyor. İşte Amanosların hemen dibinde ve bu bölgede denizin çok güzel bir coğrafyanın olduğu bu yerde bunun gibi 22 tane birden termik santral yapıldığında ne Amanosların bu güzelliği kalır ne de bu bölgede yaşayan insanların, canlıların sağlıkları. Bu termik santralin bacasından çıkan dumanı görüyorsunuz. Bu dumanın beyaz olduğunu aldanmayın. Su buharı diye iddia ederler termik santralciler. Ama bu buharın bu halde beyaz olması için kireç katıldığını söylüyor bilim insanları. Evet, Arsuz'ta, Hatay Arsuz'ta yapılmak istenen termik santralle ilgili çekimlerimize devam ediyoruz. Arsuz'a geldik biraz önce. Çok kısa bir süre görebildik Arsuz'u ama ülkemizin en güzel köşelerinden birisi. Amasra'yı anımsattı bizlere. Tabii çok farklı konum olarak ama Amasra gibi son derece tarihi, son derece denizle iç içe bir kent. Şimdi Arsuz Belediyesi'ne geldik ve Belediye Başkanı Sayın Nazım Çulha'dan hem bize bir kısaca Arsuz'u tanıtmasını isteyeceğiz. İzleyenlerimiz bilmeyebilir Arsuz'u. Hem de bir termik santral süreci yaşanıyor. O konuyla ilgili görüşlerini rica edeceğiz.
Teşekkür ediyorum Özer Bey. Öncelikle Böyle bize bu fırsatı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Şimdi Arsuz çok tarihi bir yer. 2014 yılına kadar kasaba olarak, daha evvel köy, sonra kasaba olarak. Ama çok eskilere indiğimiz zaman tam milattan öncelere dayanan bir tarihçesi var. O zaman da bir şehir kimliğindeydi. Fakat 2014 yılında işte en son çıkan Büyükşehir Yasası kapsamında Arsuz ilçe oldu. Bir sayfiye kentidir. Yani bir yazlık kentidir. Deniz kentidir. Yaklaşık 70 kilometrelik bir sahil şeridi var. Nüfusunu söyledik. 465 kilometre karelik bir alanı var. Bir yüz ölçümü var. Bizim ilçemiz tarım ve turizm aksı üzerine oturmuş bir ilçe. Tarım zaten halihazırda var olan, turizm de bizim tüm kurgularımız bunun üzerinde yapılmış ve biz turizm potansiyelini hayata geçirmek üzere çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Tam biz bütün kurgularımızı turizm potansiyeli üzerine yaparken, şimdi biz turizm planı ihalesini yapıyoruz, bu şehri planlamaya çalışıyoruz, altyapıyı çözmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla tertemiz olan Arsuz doğasını, denizini korumak adına ve insanlara, yatırımcılara onu tanıtmak adına hamle yapmış iken bir çırpıda uyanıyoruz. 15 Mart 2016'da, yani yaklaşık bir aya tekabül eden bir sürede diyorlar ki Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne Arsuz'da 2x660 MVA gücünde bir termik santral yapılması için ÇED başvurusu toplantısıyla ilgili müracaat edilmiş. Yani ben elektrik mühendisiyim. Dolayısıyla bu konuya çok duyarlıyım. Bu konunun içindeyim. Bu konuya hakimim. Hatta yani ben belediye başkanı olmadan 10 yıl 11 ile denk düşen Adana Şubesi'ne bağlı Elektrik Mühendisleri Odası Adana Şubesi'ne bağlı Elektrik Mühendisleri İskenderun temsilciliğini yaptım. Biz bu konunun içindeyiz. Yani termik santralin ne olduğunu, nasıl yapılacağını, nerede yapılmaması gerektiğini iyi bilenlerdeniz. Hatay'ın göz bebeğidir Arsuz.
Arsuz'un en el değmemiş, tabiatının doğallığını bir bütün taşıyan Arsuz ilçesinin sınırıyla Samandağ ilçesinin sınırları arasında olan Kale mahallemize yapılmak isteniyor bu santral. Yani en olmadık yerde yapılması düşünülüyor.
Bir de rüzgar şeyi de sanırım potansiyeli de fazla orada.
Şimdi efendim oranın yani gerek hali hazırdaki baktığınız zaman doğa güzelliği, denizin temizliği, artı sayacağım bir takım özellikler daha var. Yani şu an Kale mahallemiz Türkiye'de oksijen zenginliği açısından, oksijen bolluğu açısından ikinci bölgedir. Birincisi Kaz Dağı'dır.
Evet, Kaz Dağları. Evet.
İkincisi orasıdır. İkincisi halihazırda orada endemik bitkilerin çok yoğun olduğu bir bölge. Üçüncüsü yaban hayatı koruma alanı içerisinde. Halihazırda bizim orada ceylanlarımız var. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman teknik anlamda zaten böyle bir yere bu santrali yapmanız doğru değildir. Hatta mümkün değildir. Sonra devam ediyoruz şehrin yapısı itibariyle. Şimdi bizim burası turizm bölgesi olduğu gibi de tarım bölgesi. Yani turizm oluşturuyor. Tarım zaten hala hazırda var. İnanılmaz bizde bir narenciye üretimi var. İnanılmaz ölçüde zeytincilik var. İnanılmaz ölçüde yeşil sebze, maydanoz dediğimiz, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin maydanozun %40'ı bu bölgeden karşılanmakta.
Evet.
Çok ciddi anlamda bir balıkçılık üretimi var.
Levrek çok değil mi orada?
Abi levrek ama asıl jumbo karides bu bölgede, sadece bu bölgede üretilmektedir.
Jumbo karides var.
Ve yani eşi benzeri başka bir yerde yoktu. Üretilse de muadil diye değerlendirilebilecek. Şimdi yani nesli tükenmekte olan karetta karettaların da yumurtlama alanı. Bu bilgileri böyle bir topladığınız zaman yani böyle bir yere termik santral kurmanız yani ya inanmıyorum. Şimdi biz konunun uzmanı olmamız hasebiyle çok rahat ve net konuşuyoruz, belki farkındaysınız. Şimdi burada yani termik santrali istihdam ve enerji açığı temeline oturtturup haklı bir gerekçe olarak göstermeye kalkmak doğru değildir. Yani şimdi insanı öldürdün mü? Balığı öldürdün mü? Tabiatı öldürdün mü? Ya vallahi çok tartışmaya da gerek yok. Bu buraya olmaz abiciğim. Şimdi bu kesinlikle buraya olmaz. 15 Mart'ta bunun haberini aldık. Ben yurt dışındaydım.
18 Mart'ta buraya geldim. Türkiye'ye geldim, dönüş yaptım. Türkiye'de ilk bizim hamlemiz önce kendi birimlerimizde, belediye meclis grubumuzda, daire müdürlerimizle gerekli çalışmaları yaptık. Akabinde Büyükşehir Belediye Meclisimizde bir toplantı yaptık. Ha, yeri gelmişken burada ifade edeyim. Arsuz Belediyesi'nin duruşuyla Büyükşehir Belediyesi'nin duruşu aynı. Santralin kurulacağı mahalleye gittik. Mahalle sakinleriyle, kale sakinleriyle biz bir sohbet yaptık. Sonra bölge muhtarlarıyla bir toplantı yaptık. Sonra Kale Mahallesi muhtarıyla bir toplantı yaptık. O arada Mimarlar Odası Hatay Şubesi bizi ziyaret etti. Onlarla birlikte kurulması düşünülen yere de gittik, baktık. En son bütün sivil toplum kuruluşlarının yer aldığı bir toplantı yaptık. Ve bu mücadelede kendilerinde var olduğunu ifade ettiler. Ve oradan sonuçla biz termik karşıtı platform oluşturduk. Belediye olarak da birçok devlet yetkisiyle görüştük. Çok siyasi parti, bizim dışımızdaki mensubu olduğum partinin dışındaki partilerle de görüştük. Yani orada da böyle güzel sinyaller aldık.
Eskimo ile papaz hikayesini biliyor musunuz siz?
Bilmiyorum.
Eskimo papaza söylemiş. Ya demiş, Tanrı'yla din hakkında hiçbir şey bilmesem cehenneme gider miydim? Bilmiyorsan niye gideceksin kardeşim? Gitmezsin demiş. O zaman bana niye anlattın demiş bunlar. <laughs> Şimdi öğrendim demiş. Bize de anlattılar yani bunların ne kadar zararlı olduğu, hatta nükleer de içinde bunun. Ya şimdi de biz bunu bildiğimiz halde halka anlatmasak, bilgilendirmesek o zaman <laughs> cehenneme biz gideriz artık, öyle söylüyorum ben. Ya bakın, enerji üreticileri Türkiye'de o kadar çok doğayı seviyor ki, o kadar çok güneşi seviyor ki yapacakları, üretecekleri elektrik santrallerini dahi böyle denizin kenarına, güneşin doğduğu yere, oralara kurmak istiyorlar. Ha, burada termik santraller üzerine duruluyor 20'ye yakın. Niye yapılıyor buraya? Ranttır buralarda. Her şey ranttır. Çünkü hazır bir kar üretim zaman, ürettiğin zaman bunun satımı hazırdır Türkiye'de. 1200 megawattlık santral neyle yanacak burada? Kömürle yanacak. Bu ithal kömüre dayalı olacak. Peki günde ne kadar, saatte 410 ton kömür yanacak. Bu yılda ne kadar oluyor biliyor musunuz? Yazdım, hesapladık biz buraya. 3,5 milyon ton.
Bakın kömürle ısıtacak. 3,5 milyon ton sürekli çalışacak bu. Yılda kömür yanacak. Peki bu yakılan kömürde oluşacak minimum kül. Bunun %10'u kadar kül olsa 360 ton, 360 bin ton yılda ne atacak bu havaya? Kül atacak. Bu külün %90'ı da uçar. %10'u ancak cüruf olarak kalacak. Sadece bu 1200 megawattlık termik santrallardan bahsediyorum ben. Peki bu bir tanesinin için. Burada 20 tane olacak deniliyor. Öyle değil mi? Var 2-3 tanesi de çalışıyor hala. Gelirken de yolda gördük. Çektiniz bu. ÇED raporları alırken de yanlış şeyler yapılıyor. Sadece sanki bir tane termik santral yapılacak gibi ÇED raporları alınıyor. Sıcaklık farkının bir derece olsa dahi o bölgede canlı flora değişir. Hani oradaki yaşayan canlının florası değişiyor. Nitekim biz bak Mersin'de biz denize gittik yine. Açıldık şöyle limanda. Balık tutmaya başladık. Değişik balıklar çıkmaya başladı. Balon balıkları çıktı. Avcı balık. Hani biraz evvel burada jumboyu, karides dedi, levrekten bahsetti ya. O balıklar işte avcı balık, bunların lavralarını yiyen balıklar. Yani Kızıldeniz'den gelen ve belli bir sıcaklıkta işte buranın suyu da sıcak değiştiği için yeni tür balıklar çıkıyor. Bizim her elektrik mühendisi yöneticisi şunu söyler. Türkiye'de enerji sorunu yoktur. Enerji yönetememe sorunu vardır. Biliyor musunuz? Hala enerji yönetemiyoruz.
Hatay Arsuz'daki çekimlerimize devam ediyoruz. Termik santralin yapılacağı köye doğru gidiyoruz. Kale Köyü hemen arkamda görüyorsunuz. Mola verdik ve müthiş bir coğrafyada tertemiz sahillerin olduğu bir denizin kenarından geldik. İşte Kale Köyü aslında Samandağ ile Arsuz'un tam ortasında kalan ve Amanosların eteklerinde bir köy. Nasıl bir coğrafya yapılmak isteniyor bu termik santral? İşte birazdan gidip sizlere göstereceğiz. Evet, Arsuz yakınlarında Kale Köyü'nde yapılmak istenen termik santralin yapılacağı bölgeye geldik. Hemen denizin kenarında bir taraftan da Amanoslar. Bu bölgeye yapılacak. Bu çok geniş bir alan diyor köyün muhtarı ama yani alanın yüz ölçümü tam olarak şu an için belli değil. Ama bu gördüğünüz buruna kadar giden bir alandan bahsediyoruz. 1250 megawattlık bir termik santral yapımı planlanıyor buraya. Evet, yanımızda bir konuğumuz var. Hemen kendisini tanıyalım.
Ben Mevlüt Bulgur, İskenderun'da ikamet eden bir vatandaşım. Bu çevre konusunda da şimdiye kadarki mücadelelerde aktif olarak yer aldım, almaya çalıştım. Bu süreç yeni başladı. Son 2 aylık bir süreç.
Burada işte ismini duyduğumuz termik santral yapmak isteyen firmanın Papatya diye bir firma oldu ama sermayesinin de çok az olduğu 50.000 TL civarında ama bunun arkasında farklı büyük firmaların yer aldığı tahmin ediliyor halk tarafından da bizler tarafından. Henüz o firmanın kim olduğunu ne olduğunu bilmiyoruz. 29 Mart'ta burada işte ÇED toplantısı yapılacaktı ama halkın duyarlılığıyla ve bölgedeki Arsuz Belediyesi'nin çalışmalarıyla bu ÇED toplantısı başka bir tarihe ertelendi. Şu anda geri çekilmiş gibi gözüküyorlar ama her an buraya termik santral yapmak için farklı oyunlar sergileyebilirler. Bunu bizler de biliyoruz. Farklı bölgelerde yaşanan halkı toplayarak onlardan imza aldıklarını, sahte ÇED raporlarının düzenlendiğini, belki burada da önümüzdeki süreçte böyle bir şeyle karşılaşabilir.
Ben Mimar Ercüment Kimyon. Tabii yıllardır Hatay'da özellikle doğanın korunması ve de planlı gelişmelere paralel olarak koruma kullanma dengesi içinde ülkemizin kent topraklarının nasıl korunacağına, nasıl kullanılacağına dair politikalara meslek odası olarak, bireysel bir mimar olarak, bir çevreci olarak zaman zaman şey yapıyoruz, dikkat çekiyoruz. Denizle ormanın birleştiği çok özel bir yerdeyiz şu an için. Bu yerde ne yazık ki aldığımız haberlerle çok kötü bir yatırımın planlandığını duyduk. Burada da bir termik santral yapımı söz konusu. Ancak bulunduğumuz yer teknik bakımından anlatmak gerekirse bir ormanlık alan tamamen. Dolayısıyla özel bir mülkiyet yok. Yine burada Hatay ili Çevre Düzeni Planı diye 1/25.000 ölçekli bir üst planımız var.
Orman alanı olarak mı geçiyor burası?
Evet, bu çevre düzeni planında tamamen bu bölge orman alanı. Yani herhangi bir yatırım yok. Ancak bu orman alanının kullanılabilmesi için orman kanununun delinmesi lazım. Orman kanunu nasıl denilecek? İşte kamu yatırımı, kamu yararı, enerji yatırımı adı altında bunların uzun süreli kiralanması yöntemiyle el değiştirmesi mümkün. Turizm alanı mı, sanayi yatırımı mı, enerji yatırımı mı, kirli bir yatırım mı? Böyle birbiriyle çelişen bir planlama anlayışını kabul etmiyoruz.
Nermin Yıldırım Kara ben, İskenderun Çevre Koruma Derneği dönem başkanıyım. 1990'lı yıllardan bu yana bu dernekle ilgili faaliyetlerimiz devam etti bu çevre mücadelesiyle ilgili olarak. Şu anda da bunun en önemli bir insan hakkı ihlali olduğu düşüncesinden yola çıkarak bu mücadeleye Körfez'i şöyle düşünmeliyiz, doğusu ve batısı, kuzeyi ve güneyiyle ele aldığımız zaman biz diğer tarafta mücadele ederken Birkaç hafta önce almış olduğumuz Arsuz Kaleköy'ündeki bu termik santral bizi derinden üzdü. Çünkü bu bölgenin biraz evvel Ercüment Bey'in de ifade ettiği gibi teknik olarak turizm alanı bölgesi olması, burada tarım, sebze, meyve yetiştiriciliği, arıcılık ve seracılık gibi bir takım tarımsal ekonomik değerlerin varlığı bizler için bu bölgeye daha fazla eğilmemizi zorunlu kılmıştır. Dolayısıyla Erzin, Payas, Dörtyol, Sarıseki, Yumurtalık, Ceyhan'da yapılan mücadelenin bir başka türevi de burada halkla birlikte, sivil toplum örgütleriyle, baroyla, tabip odasıyla ve yerel ölçekteki belediyelerimizle birlikte bu mücadeleyi yürüttük.
Bu bölgede yıllardır bir termik santral karşıtı mücadele var. Biraz da aslında onlardan bahsetmek lazım.
Evet, şimdi Körfez'de şu an için iki tanesi kömürlü termik santral olmak üzere, bir tane fuel oil ve bir tane de doğalgaz olmak üzere 4 tane santral çalışıyor. Şubat 2016 itibariyle de 16 adet daha termik santralin planlanması sürecinde yaşıyoruz. Tabii bu kabul edilecek bir durum değil. Yani 5 kilometrede bir ya da 3 kilometrede bir termik santral düşüyor. Dolayısıyla buna mücadeleye biraz da hukuki açıdan ne yapabiliriz'i düşünüyoruz ve bu anlamda yol alıyoruz. Şimdi 15 Mayıs'ta Sarıseki'de bir etkinlik olacak. Kömüre dur de hayatını kurtar.
Bu Ala Foça bölgesinde yapılacak olan etkinliğin
Evet, aynı etkinliğin bir adımı da bir ayağı da bir bacağı diyelim daha doğrusu Sarıseki'de yapılacak 15 Mayıs'ta.
bizim ilginç bir tesadüf. Aslında tesadüf değil tabii. Takvim yaklaştıkça çakışıyor. Bizim bu haftaki programımızda da Çepeçevre Yaşam programında da işte kömürden kurtul, geleceği kurtar panelinin Foça'da yapılan panelin görüntüleri yer alacaktı. Ayın 15'inde, 15 Mayıs'ta işte bu bölgede Sarıseki'de de benzer bir etkinlik gerçekleştirilecek. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hayat TV'ye çok mersi, çok teşekkürler, selamlar, saygılar.
Evet, Hatay Arsuz yakınlarında Kaleköy'ünde yapılmak istenen termik santralle ilgili programımızın birinci bölümünün sonuna geldik. Arkamda gördüğünüz Amanos Dağları'yla birinci bölümü sona erdiriyoruz. Eğer bu termik santral burada yapılırsa Amanos Dağları çok büyük zarar görecek. Sadece buradaki yapılan termik santral değil, bu bölgede yapımı planlanan 22 termik santral Doğu Akdeniz'in, İskenderun Körfezi'nin ve Türkiye'nin belki de dünyanın en önemli biyoçeşitlik rezerv alanlarından birisi olan bu Amanos Dağları'nda sonunu getirebilecek. Programımız devam edecek. İkinci bölümde görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.